Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Sünger Bob çizeceğiz. Başlayalım.
Evet arkadaşlar, ben de kamera arkasındayım. Bildiğiniz üzere benim adım Mehmet, soyadım Küçük Yıldırım. Bu da kardeşim Eren. Sünger Bob resmi çiziyor arkadaşlar. Kendisi daha küçük. Ana sınıfına gidiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir gülen yüz çizdi şu an. Gözleri var. Burnunu çizdi. Ondan sonra şimdi kollarını çiziyor. Kollarını çiziyor. Kollarını çizdi arkadaşlar. Öbürünün de kolunu çizdi güzelce. Ve arkadaşlar şimdi de öbür kollarını çiziyor. Ayaklarını çizmiş muhtemelen. Yanlış söylemişim. Kollarını çiziyor şimdi. Çok güzel bir kafa yaptı. Mükemmel. Evet arkadaşlar, müthiş bir kulak yaptı. Müthiş bir kulak yaptı.
Kulak yaptım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kulaklarını yapıyorum. Şimdi burada ayaklarını birleştiriyorum. Sonra böyle yapıyorum. Sonra bunu böyle yapıyorum. Sonra bu çizgiyi böyle
Sonra bu çizgiyle kulaklarıyla ellerini birleştiriyor arkadaşlar Sünger Bob için.
şöyle, tamamdır. Bitti. Görüşürüz ve bye bye.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Alttan abone olup daha fazla Eren'le resim yapmayı unutmayınız.